B T C Haber T V'den selamlar. Haftanın öne çıkan gelişmelerini aktardığımız Kripto Bülten'le sizlerleyiz. Bu hafta Apple lansmanı, Sony'den Web üç adımı, Google Cloud ve Layer Zero işbirliği gibi gelişmeler yaşandı. Kanalımıza abone olduğunuzu ve bildirimlerinizi açtığınızı umuyorum. O halde haftalık bültenimize başlayalım. Kripto liderimiz Bitcoin haftaya başlarken yirmi beş bin dolar bandında ilerliyordu. Geçtiğimiz hafta gibi bu haftada yirmi beş yirmi altı bin dolar bandını test etmeye devam ediyor. Haftayı kapatırken de Bitcoin yirmi altı bin dolar seviyelerinde işlem görüyor. Apple beklenen iPhone on beş lansmanını gerçekleştirdi. kırk sekiz megapiksellik kamerası ve Type-C girişiyle diğer telefonlardan farklı olacak iPhone serisi yeni işlemci özelliğiyle daha az enerji harcayıp daha iyi bir performans sergileyecek. Sony blockchain'i geliştirmek için ortak girişim kurmaya karar verdi. Buna göre Sony ve Startale Labs uzmanlıklarını, becerilerini ve ortak ağlarını birleştirerek küresel Web üç altyapısını oluşturabilecek bir blockchain geliştirmeye yönelik ortak girişim anlaşması imzaladı. Bir başka işbirliği gelişmesi de Google tarafından geldi. Google Cloud ve Layer Zero yaptığı anlaşmayla beraber blockchain'ler arasında gönderilen mesajları doğrulamayı hedefliyor. Sistem on dokuz Eylül'den itibaren işleme başlayacak. Nasdaq borsası Brezilyalı varlık yöneticisi Hashdex'in Ethereum E T F'ini listelemek için S E C başvurusu yaptı. E T F'in hem spot hem de vadeli Ethereum sözleşmelerini kapsadığı belirtildi. Hashdex, Nasdaq Ethereum E T F olarak adlandırılan fonun C F T C'ye kayıtlı Torosco Investment tarafından yönetildiği ifade edildi. Haftanın son gelişmesi ise A B D enflasyon verisinin açıklanması oldu. A B D'de enflasyon Ağustos ayında yıllık yüzde üç virgül yedi olarak açıklandı. Ağustos enflasyonu ise yüzde sıfır virgül altı oldu. B T C Haber T V olarak böylece bu hafta öne çıkan gelişmeleri aktardık ve bültenin sonuna gelmiş olduk. Gündemden geri kalmamak için abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.